Hepiniz beni buraya etiketleriniz o kadar like almış. Bu kız global yapıyor ve kanalın hesabı da burada, bakmak isterseniz o yelerin o yesi.
Ya.
İyi bakın, tamam mı? Temiz bir su.
Ay ama yanlışlıkla döktüm, yanlışlıkla döktüm.
Neyse. Crazy bitch like that. İki balonumuzu alıyoruz o ye.
Aldıktan sonra güzelce alıyoruz.
Şimdi hepsi aynı şey yaptılar. Yıkadılar. Ben bunu anlamadım.
Sonra
Mal olduğumu fark ettim o ye. Suyun rengi değişti. İçmek istiyor musunuz? Bakın iyice.
Damn boy.
Neyse. Yat lan şuraya. Beceremiyorum. Yat lan şuraya. Sen de yat.
Vallahi geberttirmeyin yalnız ha.
Bunları güzelce yıkadıktan sonra güzelce yıkıyoruz.
Şimdi
Abla ne yapmaya çalışıyorsun?
Sus lan! Vallahi petim çıkar, bir tane yana gelirim ha. Hepsi güzelce gibi oldular.
I'm a girl.
Çok güzel, çok temiz. O iyi. Şimdi hepsini yıkıyoruz. Ay yıkadık zaten.
bakın.
Oh. Yemin ederim ki hiç yapıştırıcı koymadım. Kendisi yapışıyor.
Şimdi
Korkutmak istedim burada.
pardon, pardon, pardon.